Merhaba, merhaba, merhaba.
Ya böyle bir krallık olamaz.
Allah Allah, neler diyorsunuz ya?
Kralım hoş geldin. Gerçek bir, gerçek bir popülarite kahramanı. Geçen, gerçekten öyle.
Bravo.
Bir, bir A V M'de karşılaştık geçen gün. Bir mekanda yemek yiyorlardı. Ya arkadaş bir lokma yiyemedi çocuk. Her saniye. Kuyruk oluştu önünde.
Sen de o sırada hatta Kaan Sekban'la oturuyordun.
Evet. Ben de o sırada, ben de, <laughs> ben de rahat rahat yemeğimi yedim çünkü kimse beni görmüyordu da sizin yanınızda.
Muhtemelen bilet almak için programa başladın.
O Tarkan gibi popülarite.
Yo estağfurullah.
Nasıl yaşıyorsun? Vallahi gerçekten.
Yo estağfurullah. Yani bu aslında bizim başarımız.
Ya maşallah be. Gerçekten öyle. Helal olsun. Helal olsun. Vallahi beni onurlandırdı.
Gülecek miyiz?
Ya gülecek.
Eğlenecek miyiz?
Bir şey söyleyeceğim.
Hayvanlar gibi.
Eğlenecek miyiz diye sana sormak lazım. Burada şaka yapacak. Ee, totalde bir sürü... Ulan Bülent abi de var. Burada herkes şaka yapacak.
O zaman geçelim masamıza.
Ve eğlence yükünün bir kısmı da sende. Bugün nitelikli şakaları senden bekliyorum.
Evet.
Bana, ben ve partnerimle sadece eğlenmeye geldik.
Partneriniz de. Hoş geldiniz.
Hoş var, hoş.
Hoş geldiniz. Bu adamın gelmesi özellikle önemli. Bu adamın gelmesi.
Estağfurullah.
Bu adam, bu adam, bu adam.
Hayır şey için mi yani biz yapıyoruz Ali bak falan gibi mi bir önem yoksa?
Hayır. Oğlum ne alakası? Bu adam talk show denince Türkiye'de akla gelen
İlk on üç bölümden biriyim.
ilk, <laughs> ilk seksen beş kişiden biri bu adam. Bu arada kardeşim de hoş geldi. Gerçekten çok dolu bir insan. Ben bir araştırdım. Yani çocukluğundan beri birçok projede bulunmuş. Ve hani kültür seviyesi...
Kuliste bana dedi ki senin bir oyunculuk aşkın var değil mi dedi yani. Çok
Oğlum şimdi ben seni yeni araştırdım lan. Gerçekten benim cehaletimmiş. İyi ki geldin, ayağınıza sağlık. Büyük bir alkış bu insanlara. Vay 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 vay. Kralım hoş geldin.
Doğu?
Kardeşim hoş geldin.
Haber abi?
İyi ne olsun ya. Bir şey bir dakika bir baksana.
Senin hatan değil bu. Ne?
Ya bu, bu arkadaş. Sen rahatını bozma. Hep geliyor mu lan seninle? Hep oluyor mu her yerde yani?
Geliyor yani bak.
Tamam. Okey.
Şeyiz ya, partneriz ya.
Yo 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 iyi güzel lan. Güzel. Yeğenim hoş geldin. Kaça gidiyorsun sen? Kaça gidiyorsun? Yeğen senin yeğenin mi yoksa şey, akraban mı yoksa?
İyi.
Sen beraber çalıştınız.
Beraber çalıştım bir yeğenim.
<laughs> Hoş geldin. Ee, bura YouTube değil. Böyle kafamıza göre şeyler, e, sakız, sakız patlat falan.
Hey hey hey, yo, şey tamam tamam. Ha, bura YouTube değil falan diyor. Hayır hayır hayır.
Bunlar değil, bunlar yok. Sen bak ben seni bilirim Ali.
Tamam tamam tamam. Ben, ben halledeceğim.
Ali ben seni bilirim. Ali ben seni bilirim.
Hayır hayır ben halledeceğim ya.
<laughs>
Tamam.
Tamam tamam.
Hiç gerilme yani.
Yok yok gerilme yok, gerilme yok. Biraz eğlenelim vallahi bak. Ciddi söylüyorum.
Kim var konuk? Hadi dejavu.
Bülent Serttaş, Serttaş'ım var elimde. Bülent Serttaş sever misin?
Hastasıyım. Severim.
Ciddi misin?
Evet.
Gerçekten mi? Tamam. Sen? Bülent Serttaş sever misin?
Severim, severim, severim.
Oğlum burada Özcan Deniz yok ha bak. Dikkatli ol burada. Burada şaka maka yok lütfen. Hadi eyvallah.
Kim lan bu?